Sevgili Şanlıurfalı hemşerilerim, Kurban Bayramı'nın ilimizde birlik, beraberlik ve huzur içinde kutlanmasını temenni ediyor. Bütün vatandaşlarımızın mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bu kutsal günlerin bütün Müslümanlar için bir dayanışma ruhu oluşturmasını, Gazze'de yaşanan dramın durmasına vesile olmasını, Şanlıurfa'da da hoşgörü ve huzurun hakim olmasını gönülden diliyorum. Kıymetli vatandaşlarımız, uzun bayram tatilinde lütfen trafik kurallarına uyalım. Sürekli dile getirdiğim üzere maalesef ilimizde trafik kazaları yüzünden çok sayıda insanımızı kaybediyoruz. Özellikle bayramlarda oluşan yoğun trafikte kurallara uymak, acele etmemek ve dikkatli olmak gerçekten hayat kurtarıyor. Dikkat çekmek istediğim bir başka konu sorumsuz şekilde silahların kullanılmasıdır. Hiçbir şekilde havaya silah atılması hoş görülebilecek bir davranış değildir. Hangi amaçla olursa olsun başkalarının hayatını tehdit eden bütün davranışlar medeniyet dışıdır ve yasaklanmıştır. Değerli Şanlıurfalılar, Kurban Bayramı'nda ayrıca çevre kirliliği oluşmamasına da özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Kurban atıklarının etrafa bırakılmaması, çevrenin hepimizin ortak değeri olduğunun unutulmaması gerekmektedir. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra Kurban Bayramı'nın ilimizde huzur ve coşku içinde kutlanması temennisiyle bütün vatandaşlarımıza en derin sevgi ve saygılarımı sunuyor. Mübarek bayramınızı tebrik ediyorum.